Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehmet Talha Sisman. Üniversiteler ve bölümlerin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Belgin var ve Belgin'le bugün İstanbul Üniversitesi'ni, İstanbul Üniversitesi'nde psikoloji bölümü okumayı konuşacağız. Öncelikle hoş geldin Belgin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Biraz seni tanıyabilir miyiz Belgin?
Tabii İstanbul Üniversitesi'nde psikoloji bölümü okudum. iki bin on yedi yılında girmiştim. İşte bu iki bin yirmi bir Temmuz'da mezun oldum. Şu anda alanda henüz çalışmaya başlamadım ama bir yüksek lisans süreci ya da terapi eğitimlerine girmek gibi bir süreç olacak muhtemelen benim için.
Çok güzel, umarım hayırlısı olur. O zaman hazırsan ilk sorumu soruyorum. Neden psikoloji bölümü Belgin?
İnsan davranışı üzerine düşünmek konusunda en başından beri, yani çocukluğumdan beri yatkınlığım zaten vardı. Ama sonra lise ikinci sınıfta e, okulla ilgili bir anksiyete problemi yaşadım. Anksiyete problemini aşabilmek için de artık son çare olarak, çünkü genellikle zaten son çare olarak e, insanlar gider, psikoloğa gittim. Hiç inanmıyordum aslında nasıl hani terapi sürecinde konuşarak e, bir sorun hallolabilir. Ama işe yaradı. Gerçekten neredeyse temelli olarak e, anksiyete problemini aşınca dedim benim gibi düşünen, hani umutsuzluğa kapılan insanlar vardır. Onlara bir nebze olsun yardım edebilirsem çok mutlu hissedeceğimi hissettim ve dedim ki ben de bu bölümü okumalıyım. O yüzden de psikoloji bölümünü okudum.
Oldukça güzel. İzleyicilerimizden de bu tarz düşüncelere sahip olan arkadaşlarımız olabilir. Bence onlar için de çok ilham verici, çok güzel bir şey. O zaman ikinci soruma geçiyorum. Neden İstanbul Üniversitesi? Ve İstanbul Üniversitesi'nin imkanları, sosyal hayatı nasıl? Biraz bunu değerlendirebilir misin?
Neden İstanbul Üniversitesi? Çünkü aslında bir takım kısıtlayıcılıklar vardı benim için tercih yaparken. İstanbul'dan çıkmamam gerekiyordu, devlet üniversitesi olması gerekiyordu. Sıralamamla birlikte en mantıklı opsiyon oydu. Ama sonrasında biraz araştırdığım zaman zaten İstanbul Üniversitesi'nin e, ben klinik psikoloji alanında ilerlemek istiyordum. Klinik psikoloji alanında gerçekten sağlam bir eğitim verdiğini gördüm. Aynı zamanda gerçekten mezun olduğunuz zaman, yani İstanbul Üniversitesi mezunu şeklinde geçiyorsanız bunun bir prestiji de oluyor. Yani prestij maalesef her şey demek bu ülkede.
Tabii ki.
O yüzden birçok kolaylık da sağlayacağını düşünerek İstanbul Üniversitesi'ni tercih ettim. yüzde yüz bursla herhangi bir özele gitmektense.
Oldukça güzel. Benim bildiğim kadarıyla İstanbul Üniversitesi Psikoloji Bölümü de oldukça aslında iyi bir sıralama isteyen bir bölüm. İyi bir sıralama isteyen okul. Bence gayet önemli. Bu bakımdan da tercihin de güzel olmuş bence. O zaman şu soruyu sormak istiyorum sana. Şimdi farklı bölümlerde bazen okulun ve şehrin önemi oldukça önemli oluyor. Psikoloji bölümünü okurken devlet üniversitesinde okumakla vakıf üniversitesinde okumak arasında ya da farklı bir şehirde okumakla ne gibi farklar olabilir? Ne tavsiye edersin?
E, devlet üniversitesinde okumakla fark bence vakıf üniversitelerinde imkanlar bakımından oluyor. Yani İstanbul Üniversitesi'nde çok çok gelişmiş e, imkanlar bulmak çok mümkün değil. E, örneğin laboratuvar, örneğin deneysel psikoloji alanında ilerlemek için işte fare koşullamak yok, güvercin koşullamak, bu tarz imkanlar pek bulunamıyor. Tek bir laboratuvar olduğunu biliyorum ben. Hani eksik bilgim olabilir. Onda da bilgisayarlar var zaten. O yüzden e, bu tarz e, bilimsel imkanlar çok fazla olmayabiliyor. Ama bütün devlet üniversiteleri için konuşmayayım. Ben bunu İstanbul Üniversitesi için söylüyorum. Onun dışında e, akademik kadro olarak oldukça sağlam bir akademik kadrosu olduğunu söyleyebilirim. Zaten e, birçok hocamız aynı zamanda dışarıdaki vakıf üniversitelerinde de ders veriyorlar. Yani talep gören insanlar o açıdan avantajı oluyor.
Peki buradaki şehrin önemi nedir sence? Yani İstanbul'da okumakla atıyorum Konya'da, Antalya'da farklı bir yerde okumak ne gibi farkları olur?
E, İstanbul'da okumanın farkı e, yine imkanlar bakımından oluyor. Örneğin bizim okulda zorunlu staj yok. E, mezuniyet şartı olarak aranmıyor yani ama kendini geliştirmek isteyen birisi illaki e, gönüllü staj yapmalı. Bunun için de en çok imkan burada. E, çeşitli e, organizasyonlarda ya da kliniklerde, hastanelerde staj yapmak istiyorsak en çok imkanı yine burada bulabiliyoruz. Aynı zamanda network geliştirmek de burada daha mümkün oluyor. E, bu açıdan çok büyük bir fark var. Yani İstanbul için sadece konuşmayacağım ama illaki büyük şehirde okumanın e, bir farkı oluyor bu konuda.
Anladım. Yani maliyet de evet İstanbul'da biraz fazla oluyor, artıyor ama bence maliyete değebilir bir noktada. Çünkü kendinizi geliştirmek istediğiniz aşamada İstanbul bu konuda size çok büyük bir kaynak sunuyor. İşte etkinlikler, konferanslar olsun, okulların kendi sunduğu imkanlar olsun. Bu tarzda bence İstanbul hani bir hesaplama yapılmalı. Bence kazançlı tarafın yani maddiden ziyade size vereceği tarafın daha ağır olacak kanaatindeyim ben.
Tabii yani bizim bölümde çünkü okuduğumuz süre boyunca ne biriktirdiğimiz çok önemli oluyor. Mezun olur olmaz aranan ilk şey e, çok realistik olmayacak şekilde zaten deneyim. E, bu deneyimi iş deneyimi olarak elde etmek çok mümkün değil. Ama e, en azından stajlarla ya da e, laboratuvarlarda araştırma yardımcısı olarak yer alarak bir takım deneyimler edinmek gerçekten, yani bu konuda C V'yi güçlendirmek gerçekten çok büyük fark yaratıyor. E, çeşitli dallarda işe alımda ciddi manada e, etkisi olduğu için bunun bu imkanın en fazla olduğu yerde olmak kesinlikle o maliyete değer bir şey.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. O zaman yeni bir soru sormak istiyorum sana. Psikoloji dediğimiz zaman ağır, yoğun bir ders bölümü gibi aklımıza geliyor. Psikoloji bölümü okurken ders yoğunluğun nasıl? Yani kendine vakit ayırabiliyor musun yoksa çok mu ağır şekilde ders çalışman gerekiyor? Nasıl oluyor bu sistem?
Yani İstanbul Üniversitesi için konuşursak e, oldukça kendine vakit ayırabileceğin şekilde oluyor aslında. Bizim derslerimiz en fazla üç krediden oluşuyordu. Yani üç ders saati üst üste dersimiz var. E, genellikle haftanın e, dört günü doludur. Hatta bazı zamanlar sadece üç günün dolu olduğu da oluyor ve hem hafta sonu var hem de hafta içinde de bir ya da iki gün boşluk birçok şey yapabilmek için aslında imkan sağlıyor. Bazen bütün gün okulda oluyoruz. Bazen e, sadece bir ders için de gidiliyor. Ama ders programı çok fazla sıkışık değil ve birçok okuldan farklı olarak okul çok fazla ödev vermiyor. Yani sürekli bir şeyler yapmak ve bir şeyler yetiştirmek zorunda değiliz. Ödev bazında olan e, durumlar genellikle vize ya da final sınavları yerine geçer. O yüzden de e, bu hem iyi hem kötü bir şey tabii. İnsanın sürekli bir şeyle, yani bir dersle ilgilenmesi onu o derse bağlayan ve çok daha fazla geliştiren bir şey. Ama aynı zamanda bunu kişinin kendi özveri göstererek yapması da mümkün ve kendi zamanını yönetebilmesi de mümkün. Yani yoğunluktan işte dil öğrenmeye ya da iş deneyimi kazanmaya, staj deneyimi kazanmaya vakit bulamadım gibi bir durum pek söz konusu değil.
Bence oldukça mantıklı. Peki şunu çıkartabilir miyiz? İstanbul Üniversitesi size teorik bakımdan, eğitim bakımından oldukça her şeyi veriyor. Geri kalan vakitte kendinizi geliştirmek, yeni şeyler yapmak tamamen size kalmış. Çünkü böyle bir zamanınız da var. Doğru mu?
Evet, doğru.
O zaman yeni bir soru sormak istiyorum Belgin. Stajlardan bahsetmiştik biraz. Psikoloji bölümünden mezun olunca iş imkanları nasıl? Hem özelde nasıl? Devlette, kamuda iş bulabiliyor musunuz? Bunun yanı sıra piyasa nasıl? İş durumları nasıl? Bunlar hakkında neler söyleyebilirsin?
Biz mezun olduğumuzda psikolog ünvanıyla mezun oluyoruz. Psikolog ünvanı da e, aslında e, devlette çok yeterli bir ünvan ama özelde tam olarak bu şekilde olmuyor. Daha yüksek eğitim aranıyor. Örneğin yüksek lisansla bir uzmanlık almak özelde çalışmak için gerçekten çok önemli. Hem deneyim istiyorlar hem de e, yüksek lisans istiyorlar. Ama K P S S'ye girerek e, psikolog ünvanıyla hastanelere, işte adliyelere vesaire atanmak gayet mümkün. Çalışmakta herhangi bir sıkıntı yok. Piyasa durumu şu şekilde. Yani iş bulmak imkansız değil. Bulunuyor gerçekten. Ama ücret beklentisini çok ekstrem bir noktada tutmamak gerekiyor maalesef. Herkes için konuşmuyorum bunu. Yani deneyimin ne kadar fazla olduğu, ne kadar o işe uygun olunduğu, ekstra diğer özellikler, örneğin dil bunda gerçekten çok büyük bir faktör olabiliyor. Özellikle klinik alan değil de insan kaynaklarında vesaire çalışmak isteyen bir insan için uluslararası firmalara girmek için en önemli şey dil. Bu konuda o yüzden kendini geliştirmek oldukça önemli bir yer tutuyor. E, dil konusunda konuşuyorum özellikle. Zaten ders programının çok ağır olmadığını söylemiştim. O yüzden e, dil konusunda kendini geliştirmek ya da hobileri icra etmek konusunda çok fazla problem yaşanmıyor. Şunu da eklemem gerekiyor ki İstanbul Üniversitesi'nde psikoloji eğitimi yüzde yüz Türkçe olarak veriliyor. Bu hem bir avantaj hem de bir dezavantaj. Avantaj olarak gerçekten ana dilde bu kadar hani içgörü de gerektiren, bu kadar insanın soyut bağlamda da değerlendirmesi gereken bir şeyi öğrenmek gerçekten içselleştirmesine yardım eden bir şey. Ama aynı zamanda tabii ki literatür ağırlıklı olarak İngilizce. O yüzden İngilizce okumalar yapmak gerekecek. İnsanın kesinlikle İngilizcesini en azından ilk iki sınıfta acilen geliştirmesi gerekiyor. Ki üç ve dördüncü sınıfta zaten araştırma dersleri alabilir duruma geliyoruz. Ee, onlar için literatür taraması yaparken alandaki araştırmalara hem hakim olmak açısından hem de en azından kavramların bile İngilizcesini bilmek çok çok önemli bir şey. Hocalar zaten genellikle ders anlatırken bunu vermeye çalışıyorlar. Bir kavramdan bahsederken bunun literatürde nasıl geçtiği konusunda da bilgilendirme yapıyorlar ama tabii o çok yeterli değil. Kişinin yine kendi çabasını isteyen bir şey. Genel olarak aslında İstanbul Üniversitesi kişinin kendi çabasını isteyen bir yer. Çok kalabalık. Hocalar çok fazla herkesin üstüne düşemezler. Ama şunu söyleyebilirim. Genel kanının aksine İstanbul Üniversitesi ile ilgili olarak, ya benim de kanım o şekildeydi. İnsanları zorlamak için bir çaba görmedim ben psikoloji bölümü için en azından. Hocalar genellikle bir yardım istediğimiz zaman ya da destek istediğimiz zaman, fikir danıştığımız zaman, araştırma fikrimiz olduğu zaman her zaman hem yöntemde hem fikir desteğinde hem de imkanları kullandırmak bakımından destekçi oluyorlar. Biraz heves, biraz kişinin kendi emeği. Bu çok fazla karşılıksız kalmıyor gerçekten.
Oldukça güzel. Aklıma iki tane soru takıldı Belgin. İlkini sormak istiyorum. Psikolog ünvanı aldığınızı söylediniz. Belki karıştırılabilir ya da arkadaşlarımızın aklına gelebilir. Psikologla psikolojik danışmanın arasındaki temel fark ne?
Bu temel farkı açıklamak için ilk önce psikoloji eğitiminin içeriğinden biraz bahsetmem gerekiyor. Çoğu kişi psikoloji eğitimi almaya e, klinik psikoloji varsayımıyla geliyor. Ama psikolojinin birçok alt alanı var. İşte bilişsel psikoloji, endüstri ve örgüt psikolojisi, sağlık psikolojisi, adli psikoloji, klinik psikoloji gibi birçok alan. E, ve bunların hepsi hakkında temel bir eğitim alıyoruz biz aslında. Yani bir noktada psikoloji bir bilim dalı ve bunu bu konu hakkında bilgi üretebilen kişi olmak, daha bilim, bilimsel çalışan bir alan olduğu için daha bu tarz bir ünvan aslında psikolog ünvanı. Bizim e, dışarıda psikolog olarak algıladığımız şey e, daha çok psikoterapistler, klinik psikologlar bile demeyeceğim, psikoterapistler.
Hı hı.
E, dolayısıyla ikisi arasındaki fark psikolojik danışmanlık bölümünde bildiğim kadarıyla e, psikolojinin alt dalı olan klinik psikolojinin bir alanı olan uygulamalı kısmının da bir kısmı. Yani çok spesifik bir alan. Bildiğim kadarıyla psikolojik danışmanlık bölümünde örneğin uygulama eğitimi de veriliyor. Danışmanlık yaparken e, süpervizyon eğitimi yani e, dersleri olduğunu biliyorum. Bir danışanları oluyor, onunla birlikte bir seans götürme durumu, bu konuda bir notlandırma sistemi ve o şekilde mezun olma. Biz e, teorik eğitim alıyoruz ve bunun üzerine uygulama eğitimimiz çok fazla yok demeyeceğim. Uygulama eğitimi direkt olarak almıyoruz.
E, bunu dışarıda tamamlamak gerekiyor. Şunu söyleyebilirim, psikoloji bölümünün psikoterapi açısından avantajı daha e, farklı perspektiflerden bütüncül bakabilmeyi sağlaması. Çünkü psikolojinin birçok alt alanından birçok bilgi aldığımız zaman e, her şeyi kafada çok daha bütünleştirebiliyoruz. Çünkü çok sosyal bir bölüm. İnsan her alanda var ve insanı her alanda değerlendirebilmek çok önemli. Sadece e, bir kuramsal bağlamda e, bir terapi ekolüne bağlı kalarak değil. Diğer alanları anlayabilmek de çok yardımcı oluyor gerçekten davranışı anlamakta.
İkinci sorum da İngilizce ile alakalıydı Belgin. İngilizce bilmenin çok önemli olduğunu söyledin. Şimdi psikolog olduktan sonra İngilizce bilmek iş alanında seni nasıl öne çıkartıyor?
Yani biraz piyasayla alakalı bir durum. Herkes birçok niteliğe sürekli e, sahip olmaya çalıştığı için zaten çok yüksek bir beklenti var işverende. Dolayısıyla aslında işte kullanacak olsak da olmasak da İngilizce bilgisi beklenen bir şey. Ama özellikle uluslararası şirketlerde İngilizce bilmeden girmek çok mümkün değil. Yani belki çok yüksek istemezler ama illaki bir B iki seviyesinde İngilizce istiyorlar. O açıdan e, direkt C V'nin elenmemesi için özellikle e, İngilizce bilgisini geliştirmek ve bu konuda dürüst olmak önemli bir şey. Çünkü kullandırtıyorlar da.
Çok realistik bir cevap oldu. Sonlara doğru yaklaşırken gerçekten bence çok güzel gidiyoruz. Hem okulun içinden hem bölümün içinden çok güzel bilgiler verdin. Yani insanların buna ihtiyacı var gerçekten. Bu seriyi de çekmemizin en büyük amacı o zaten. Hani tercih zamanında akıldaki pek çok soruyu cevaplayabilmek, okulun içinden, okumuş birisinden, orada yıllarını geçirmiş tecrübeli birisinden en doğru, en samimi cevapları alabilmek, bunu çok güzel yaptık bence bugüne kadar. Arkadaşlar siz de beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmadıysanız abone olmayı ve bu tarz videoların devamından haberiniz olması için lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Bunun yanı sıra sonlara doğru gelirken Belgin, sana son bir soru daha sormak istiyorum. İstanbul Üniversitesi'nde psikoloji bölümü okumak isteyenlere neler tavsiye edersin Belgin?
Öncelikle İstanbul Üniversitesi'nde psikoloji okuyan biri biraz çabalaması gerektiğini bilmeli diye düşünüyorum her alanda. Yani öncelikle ne istediğine karar vermesi gerekiyor. Yani okuldan beklentisi nedir, sosyal hayattan beklentisi nedir, bir kampüsten beklentisi nedir? Buna iyice karar verip ona göre nereye gittiğini bilerek gitmesi lazım. Çünkü örneğin bir ODTÜ'deki kampüsü asla bulamazsın ve kıyaslanamaz bile diyebilirim. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, psikoloji bölümü Edebiyat Fakültesi'nde ve Edebiyat Fakültesi de Laleli'deki kampüste. E, bu tramvay yolundaki pembe bina. Ana kampüs çok daha büyük bir kampüs bizimkine oranla. E, ve oraya girişimiz bile zaman zaman hiçbir neden gösterilmeksizin engellenebiliyor. Yani bu tarz gerginlikler, bir anda ortalıkta güvenliğin koşturması vesaire bu tarz şeyler olabilir. E, normal karşılamak lazım orada. Yani içinde bir kafe, herhangi bir dükkan, hiçbir şey yok özel. Sadece e, okula ait işletme şeklinde kantin ya da yemekhane söz konusu. Bizim kampüste de, e, ana kampüste de şöyle bir ortam pek yok. Yani üniversiteliyiz, işte Çimlere yatalım, biraz e, kitabımızı okuyalım. Bu tarz bir şey ben neredeyse hiç görmedim. Onun dışında kulüpler konusunda da e, tabii ki kulüpler var, işliyorlar da. Ama hani beklentiyi çok sosyalleşme anlamında ben istediğimi çok bulamadım. Ama İstanbul Üniversitesi'nde özellikle klinik psikoloji alanında ilerlemek istiyorsak e, okumak gayet mantıklı bana göre. E, ben çok bilinçsiz bir şekilde gittim aslında. Dediğim gibi bazı kriterler vardı. Bunları karşılayan en mantıklı, en mantıklı okul İstanbul Üniversitesi'ydi. Ben de gittim. Ama sonra içinde bulduğum şey beni tatmin etti. Öncelikle şunu söylemem lazım. Klinik alanda da daha çok psikanalitik kuram e, ağırlıklı bir eğitim alıyoruz. Psikanalitik kuram e, aslında daha sonradan psikoterapist olmak isteyenler için de oldukça e, terapi anında, odasında nasıl bir dinamik var, bu dinamiği neler etkiler, onu çok sezgisel olarak kavramayı sağlayan bir kuram. Yani tabii ki farklı ekollerde ilerle, ilerlemek mümkün. İşte bilişsel davranışçı terapi vesaire uygulamak mümkün. Ama e, öncesinde bu temeli almak insana gerçekten çok daha farklı bir bakış açısı katıyor. Ya bu konuda gerçekten çok memnunum. Gerçekten öyle. Ve psikanalitik kuram e, konusunda da gerçekten alanda başı çeken hocalar genel olarak İstanbul Üniversitesi'nde diyebilirim. E, araştırdığınız zaman bu konudaki yayınları çevirenler, bu konuda başlıca çalışmaları yürütenler genel olarak bizim akademik kadromuzda. Dolayısıyla alınan eğitim gerçekten çok kaliteli oluyor. Dışarıda zaten ben bu eğitimi kimden en iyi alırım diye araştırdığınız zaman öne çıkan isimler orada ücretsiz bir şekilde bu kuramın temelini anlatıyorlar zaten. Bu en büyük <laughs> avantajı diyebilirim çünkü aynı zamanda psikanalitik kuramı baz alan eğitimler gerçekten oldukça pahalı da dışarıda. Tabii bir uygulayıcı sertifikası için yine almak gerekiyor ama temel gerçekten çok sağlam oluyor bu şekilde. Benim düşünceme göre İstanbul Üniversitesi'nde akademik olarak başarılı olmak çok zor değil açıkçası. Mesela ben üç seksen dört ortalamayla mezun oldum. E bunu nasıl <laughs> yaptığımı sorarsan her gün oturup düzenli ders çalışarak yapmadım ya da sürekli bir okuma yaparak kendimi destekleyerek yapmadım. Ki bunları yapmak kesinlikle çok gerekli ve insana bir şey katıyor kesinlikle. Ama e, yapmamama rağmen bu şekilde sonuçlanabildi. E, yapabiliyorken bunu yapmak gerçekten çok önemli diye düşünüyorum. Ortalama tabii ki her şey değil. Özellikle Türkiye'de ortalama her şey değil. Ama bir gün yurt dışına gitmek isteyen bir insansanız, şu an popüler bir düşünce çünkü ülkede, e, yüksek burs sağlayabilecek bir şey, kabulü arttıran bir şey gerçekten. Çünkü üç buçuk ve üzeri ortalamaya zaten çok olumlu bakılıyor.
Tabii.
Bunu üç yetmiş, üç seksenin üzerine çıkarınca o zaman gerçekten akademik alanda çalışabilecek bir insan izlenimi uyandırıyor bu durum. Diğer yurt dışındaki okullarda da. Burs oranını dediğim gibi arttırması da ekonomik olarak gerçekten döviz bazında düşünürsek büyük bir fayda sağlıyor.
Burs bile alabilirsiniz hatta.
Evet, evet.
Yani ekstra gittiğiniz okulda atıyorum yurt dışına bir yere gittiniz. Okul size burs da verebilir. Bu tarz e, etkinlikler şeyler de oluyor. Bunlardan da haberim var.
Hı hı.
Bu bakımdan dediğin gibi ortalama çok önemli. Hele ki böyle bir fırsat varsa kesinlikle değerlendirmek lazım.
Evet, yani örneğin bir Boğaziçi Üniversitesi'nde aynı ortalamayı yapmakla İstanbul Üniversitesi'nde aynı ortalamayı yapmak kolaylık bazında aynı değil. Dolayısıyla İstanbul Üniversitesi'nde yüksek bir ortalama yapmak aslında e, ne çok kolay diyebilirim ne de çok zor diyebilirim. Tabii ki bir emek istiyor. Dersleri düzenli takip istiyor. E, bu şu açıdan da, bunu şu açıdan da söylemiyorum. Çok fazla yoklamaya dikkat edilir, işte çok kuralları vardır. Hayır, bu kadar insanı gerçekten takip etmeye kimse uğraşmıyor. Bir yetişkin gözüyle bakılıyor ve hani gitmiyorsanız derse gitmiyorsunuzdur. Yoklamadan çok büyük bir sıkıntı çıkmaz ama gerçekten derste alınan şey sınav kağıdına yansıtılmak zorunda. Sadece başkasının notuyla çok e, yüksek sonuçlar elde etmeyi beklemek çok her ders için en azından realistik olmaz diyebilirim. Bu açılardan hani İstanbul Üniversitesi'ne girerken beklentileri öncelikle belirlemek ve ona göre bir tercih yapmak önemli. E, şunu söylemiyorum, sadece klinik dersi alıyoruz, sadece e, psikanalitik kuram görüyoruz diyemem. Klinikte neredeyse sadece psikanalitik kuram görüyoruz, o doğru. Ama bunun dışında diğer derslerde de temel bilgiler alınıyor ve hatta proje dersleri açılıyor. Şuna tavsiye ederim, proje derslerini seçmeyi ve mümkün olduğunca ciddiye almayı. Çünkü o projeniz aslında hocalar destek veren insanlar oldukları için gerçekten yayınlanan bir makaleye dönüşebilir. Ve bu gerçekten de insana çok büyük bir e, avantaj katan bir şey. Yani daha mezun olmadan yayınınız olması çok çok iyi bir şey. Bu konuda ellerinden gelen bütün desteği veriyorlar. Bu açıdan gerçekten destekçi olduklarını söyleyebilirim. Aynı zamanda yüksek lisans sürecine girmeyi de düşünüyorsak tabii ki e, makale yazmayı bilmek ya da raporlamayı bilmek çok önemli olduğu için bu tarz derslerin tercih edilmesini mantıklı buluyorum. Yani genel olarak ben İstanbul Üniversitesi'nde aldığım psikoloji eğitiminden gerçekten memnun kaldım. Kendi kriterlerimi karşılıyordu. O yüzden okumak isteyenlere tavsiye edebileceğim bir yer.
Oldukça güzel. Şunu da söylemek istiyorum. İstanbul Üniversitesi hoca bakımından ciddi bir hazineye sahip. Mesela bizim de derslerimize çok fazla İstanbul Üniversitesi'nden gelen hocalar vardı. Bu bakımdan gerçekten çok değerli. Aynı zamanda verdiğim bilgiler Belgin çok güzel, çok faydalı bilgiler bence. Hani İstanbul Üniversitesi'ni düşünen ya da psikoloji bölümünü düşünen birisi varsa mutlaka ufkunu açacaktır, vizyonunu etkileyecektir. Tercih döneminde bence işini bir nebze daha kolaylaştıracaktır. Bunun için tekrardan geldiğin için çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim bunları anlatma fırsatı sunduğun için.
Çok güzel. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni videolardan anında haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.